Bizim Taçan bir gün, bir gece diyeyim daha doğrusu, eski bir Galatasaraylı'ya denk geliyor. Sohbet, muhabbet, laf lafı açıyor. Diyor ki ya abi bu Riera'dan niye vazgeçmiyorlar o zaman için? Nesi var yani bu kadar? Cevap o takımın emniyeti. Top ondayken asla kaybetmiyor. Böylece işte takım halinde rahatça hücuma çıkılıyor. Sacha Boey'un da gidişi de örnekteki gibi böyle bir gidişti. O nedenle sadece sağ tarafa yapılan transfer değil, sol bölge de artık çok önemli hale gelmişti gözümüzde. Çünkü takımın o alan parselindeki ağırlık merkezi ya da ekseni diyeyim kayacaktır. Derrick Köhn transferine o gözle de bakmalıyız yani. Adamla ilgili mesela Semih Durası'nın çıkardığı en önemli notlardan biri şu. Nisan 2023 Hannover menajeri bir maçın ardından diyor ki, Derrick Köhn'le ilgili konuşuyor. Açık ara Bundesliga 2'nin en iyi sol beki. O dönemlerde de Köhn'e çok güvendiğinden ısrarla yaptığı bir şey var. Antrenmanlardan sonra oyuncuya ekstra orta açma çalıştırıyor. Yerden yay çevresine doğru sert ortalar, havadan açılan ortalar. Bunu sürekli çalışa çalışa Köhn'ü en değerli ortacılardan biri yapıyor. Önemli. Hadi bakalım şu notlara. Güzel insanlar, Sacha Boey ve Köhn arasında ters kanatlı olsalar da hücum anlamında bir bağ kurma nedenimi anladınız artık. Hücumda etkili olduğu pozisyonlara bakınca ağırlık ters kanat hücumlarına çıkıyor çünkü. Sağda gelişen ataklar, sağa yığılan oyunlar çok daha lehine Köhn'ün. Bu tip ataklarda oyun sola döndüğü anda bindirmeyi çoktan yapmış oluyor oyuncu. Genelde de rakiple birebir kaldığından oradan sorunu çözüyor. Şutla ya da ortayla. Yani onu önde efektif kullanmak için atak ağırlığını sağda tutup en son sola çevirmek makul zaten. Bilinen bir gerçek. Acayip goller atan bir adam. Bu da kanat forvet oynayan yaratıcı açık kanatlar vardır ya böyle. Bu adamda da onun şeyi var, şerbeti var. Dar açıymış, zor pozisyonmuş, ilgilenmez. Hissederse golü direkt vuruyor. Böyle de o yüzden 4-5 golünü izledim. Yani başkasının çok zor atacağı golleri Köhn kolay gösteriyor. Hayalimde şu canlandı mesela. Dakika 79. Anadolu takımına karşı diyelim ki maç 1-1. Sol çaprazdan gelişine vurup golü atar mı? Nasıl senaryo? Mümkün. Bir de bunları nerede yapmış? Hannover gibi önde çok kalamayan bir takımda bu kadar hücum düşüncesine sahip olmuş. O da tabii daha değerli kılıyor onu. Hocaları da ondaki cevherin farkındaki serbestleştirdiği çok maç var. Mesela dörtlü oynuyorsun ama sol açık gibi serbest bıraktığı, önde kalmasını istediği maçlar var.
Çeşitlendirelim. Dörtlü de sol bekte oynar. Üçlü de sol kanat beki oynar. Yeri gelir stoper oynar ki var geçmişinde stoperlik. Dörtlü de sol önde oynar. Hatta şu bilgiyi de vereyim Semih'in notlarından. Dörtlü de bekler daha sakindir, daha dengelidir ya. Hocaları dörtlü oynatıp açık kanat kullanmamış. İç oyuncular olarak değerlendirmiş. Yani 4-1-2-1-2 hayal edin. Bu formasyonda kanat oyuncular olmaz. Bekse o 80 metreyle ilgilenir. Derrick Köhn'e gönül rahatlığıyla bu sorumluluğu vermiş hocası. Bunu çok değerli buldum. Adam belli yani, alan kat etmeden duramıyor. Benim tam kafamdaki bek profili. Atletik, alan kat etmeyi seven, tempolu bek tarzı. Şimdi sağ bek sol bek dengesini artık Okan Hoca oturtabilir ve hücumda çeşitlilik de isteyecektir ki bu anlamda türlü yemeği gibi bir takım Galatasaray biliyorsunuz. Bu transfere de bakıyorsun neredeyse 3 maçta bir gol katkısı alınmış. Bakıyorsun Bundesliga 2'nin en çok orta açan oyuncularından. Zayıflıkları olmaz mı? Oyun yönlendirme işi Köhn ne zor isim.
Köhn.
Yani çok kolay ama çok zor çıkıyor şeyde geldiğinde, ek geldiğinde. Ondan çok daha iyi tercihler görmemiz gerekecek. Bu yanını geliştirmesi lazım. Oyun kurma gibi işlerde pek iyi değil gibi geldi. Dribbling becerisi iyidir, yüksektir ama karar verme işlerinde daha iyi olsa daha doğru topsuz koşular atabilir mesela. Koşu kararları zaman zaman problemli oluyor. Hani iç koridor denilen bölgeler vardır ya. Oradan koşular atıp atıp bazı bekler çok zorlarlar. Bunu az yapıyor Köhn. Hoca o konuda ikna ederse daha çok o koridor koşuları görürüz. Buna ihtiyaç var. Bir diğer konu savunmayla bağının zayıf olması. Şimdi Galatasaray zaten az gol görüyor. Bu konuda çok iyiler. Ama Torreira'dan nereye yetişecek? Oraya koş, buraya koş. Şimdi bu oyuncu öne çıkınca savunma sigortasını da Torreira'ya yüklersen adam artık isyan bayrağını kaldırabilir. Kerem Demirbay neyse ki biraz toparladı. O belki kapatır sol bek açıklarını. Bir de üst düzeyde Avrupa'da artık senden her türlü katkı istiyorlar. Savunman zayıf diyemezsin orada. Zayıfsa geliştir derler. 6 ay süre verirler. Yoksa yoktur zaten o işik sende, güle güle derler. Artık günümüzde öyle sabretme işleri falan maalesef azaldı. Varsa kumaş hemen işleyeceksin. Ek olarak Mart 2023'te çıkan haberde yazıyor. Leverkusen, Stuttgart, Mönchengladbach onunla ilgilenmişler. Yakın takip etmişler ama olmamış transfer. Bir de neden hala 25'inde Bundesliga 2'de diye yazanlar var. Onu da anlatmaya çalışalım. Derrick Köhn Bayern 2'den Willem 2'ye gidince hücum eden, sürekli önde olan takımdan küme düşmemeye oynayan bir takıma gitmiş oldu. Bu yüzden hani öne çıkıp hücum edemediğinden adaptasyonu da biraz problemli geçmiş. Hata yapmaktan korkan, özgüvensiz oyuncuya dönüşmüş. O dönemi de anlatmış hatta. Hani kötü oynadığım maçlardan sonra bu ben değilim, bu ben olamam, bundan daha iyiyim diyordum diğer oyunculara. Kötü performansımı kabullenemiyordum ama neyse ki zamanla toparladım. Ve bunu da benden 5 yaş büyük abim sayesinde hallettim diye anlatıyor. Abisi önemli. Hamburg sokaklarında beraber top oynayarak büyümüşler. Yıllar içinde de en büyük destekçisi olmuş. Mesela kötü bir gün geçirdikten sonra hep onu ararmış, anlatırmış. O destek olurmuş. Şimdi Willem takımı belki Hollanda Ligi'nde, Hollanda'da ne kadar çok defans yapılıyor falan dedirtebilir. Ben de o düşüncedeyim açıkçası ama belli ki bir şekilde travmaya sebep olmuş, bir şey olmuş. Sonra biraz düzeltmiş oyununu. Üstüne de Hannover yapmış. Oradan da buraya. Hikayesi bu. Yalnız ben de ilk defa <laughs> savunma yapmanın bir adamı travmatik neticeye götürdüğünü gördüm, okudum. Hata yapmaktan da biraz korkan bir oyuncuymuş. Umarım tabii silinmiş bu şekilde buraya gelir. Çünkü burada hata yapmana gerek yok. Kötü bir şut atsan bile yerden yere vuruluyorsun. Biz bir kelime yanlış yapıyoruz. Eyvahlar olsun. Hani sana şöyle örnek vereyim, oyuncuya söylüyorum bunu. Kerem Aktürkoğlu'na bak yeter yani, kaç aydır uğraşıyor. Instagram'ına dikkat etsin diye de söyleyeyim. İşi şakası bir yana umarım bu mental destek verilerek atlatılacak bir durumdur veya atlatılmıştır. Bu konular çok hassas. Bir yandan da hani şaka yaptık ama bunu da söylemek lazım. Ama hikayeleri de futbolcuların değerini belirliyor. Hep söylüyoruz. Geçen mesela Bodrumspor'un sağ beki gözüme çarptı, Üzeyir. Instagram'dan da bir takipçimle konuşuyoruz. Dedi ki Üzeyir Ergün Bal Ligi'nde Isparta'daydı. Ben orada izlemiştim abi dedi. Ve bir tırmanma hikayesinden söz etti. Heh dedim. Şimdi dedim futbol biçimi kafama oturdu, oturttum yani. Bu bir gerçek. Sırf hikayesinden kaynaklı mesela Köhn'ün oyununa bakıyorsun. Geç olgunlaşmış. Herhalde biraz da ondan geç buldun tez gitmesin diye maç kaçırmıyor. Bayern Münih iki takımıyla oynamaya başladığından beri 7 sezonda sadece bir kez 30 maçın altında kalmış. O da 28 maç. Son zamanların en istikrarı yüksek transferi, çok net. Hani bu sezon şimdiden 21 maçı var Hannover'de. Takımda kalsa herhalde 35'leri görürdü. Daha U17 dönemine kadar indik. Adamın her zaman 30'dan fazla maçı var. Ve 25 yaşında 250 maçı geçmiş. Bunlar iyi sayılar. Hızı hiç fena değil. Genelde hız rekorları 35 kilometre oluyor. Kilometre bölü saat mi diyorlar işte, öyle bir şey. Bu sezon Bundesliga rekorları da o seviyede. Derrick Köhn'ün 34'ü var bu sezon. Patlayıcılık konusunda da iyi olduğunu söylemek lazım. Yavaştan kapatırken son bir not olsun. Hannover'in attığı gollerin %65'i akan oyundan. Galatasaray akan oyundan çok gol atıyor. Bunları düşününce akan oyun becerisi yüksek bir beke gitmek, bu oyunu iyi bilen bir beke gitmek önemli. Ha, Hannover'le Galatasaray'ın hücum tarzları mukayese edilmez canım. Yani rakiplerin kapanması bile farklı ama akan oyundaki hücum performansının bu kadar iyi olması Hannover'de burası ile ilgili de bir fikir, bir mesaj verir. Son sözü de ticari kuracağım müsaadenizle, ben çok sık kullanırım. Bir yerde duymuştum bunu. Sıradanlığı ve yalnızlığı çözen ürün tutar diye. Hücumdaki bek katkısını bir türlü alamayan, yalnız hücumculara yönelik bir takım ya Galatasaray bir süredir. O nedenle sıradan olmayan tarzıyla denemeye değer bir transfer yaptı gibi duruyor.
Okan Buruk'la konuşurken hatırlıyor musun? En iyi 11 yaptırmıştık, şey demişti. Ya burada bile sol bek yazarken <laughs> zorlanıyorum demişti. Sonra Angelino gelince hani dedik tamam istediğini alır hücumda ama olmadı. Bakalım Köhn'ün hayrını görebilecek mi?